Orta geldi. Ön direk kafa ve gol! Alpaslan ceza sahasına gönderdi. Müthiş bir müdahale Alpaslan. Yerden bir top Alpaslan geldi aldı.
Savunmada yerinde bir müdahale Alpaslan.
Kesti içeriye doğru kafa vuruşu ve harika bir gol Alpaslan.
Her Türk futbolcunun hayali gibi benim de bir gün milli olma hayalim var. İnşallah olur ama olasıya kadar da devam edeceğiz, çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla takımımızı iyi yerlere taşıyacağız. Biz bunları yapmaya devam ettikçe zaten eminim ki bir gün o hedefimize ulaşırız.